Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarım, şimdi yeni e, bir katılımcımız var, Yasin Bey var. E, Yasin Bey, öncelikle röportajımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Teşekkür ediyorum ağırladığınız için.
E, biz de mutlu olduk. E, sizi tanıyabilir miyiz?
Elbette Yasin Kaplan ben. E, MooF isminde bir dijital ajansın hem performans pazarlaması yapan hem de dijital medya planlaması yapan bir ajansın kurucusuyum. E, iki bin sekiz yılından beri dijitalle yatıp dijitalle kalkıyoruz. E, aynı zamanda da iki bin on dört yılında kurduğumuz Dijital Pazarlama Okulu isminde bir eğitim kurumumuz var. Kurumlara e, dijital alandaki sadece dijital pazarlama değil, dijital ekosistem oluşturan birçok başlık, yani blockchain teknolojisinden tutun da yapay zekanın gelişmesine kadar Ee, ve işte S E O'ya, S E M'e veya sosyal medya tarafındaki stratejilere kadar birçok başlıkta, yirmi beşten fazla başlıkta eğitimler veriyoruz ee, ve etkinlikler düzenliyoruz. Aslında işin sahnesi Dijital Pazarlama Okulu, işin mutfağı da MooF Dijital Ajans diye özetleyebilirim.
Harika. Ee, biz bilişim firmaları, yazılım firmaları e, ya da e, dönüşüm firmaları sizden daha fazla nasıl faydalanabilir, neler yapabilir? Bize aslında bizim sektörde de e, bir hayli boşluk var. Bir de hani sabahki e, Ticaret Odası Başkanımızın konuşmasında da hani öğrendik ki Türkiye'deki her iki firmadan biri e-ticarete başlamış. E, bu firmalar sizinle nasıl e, buluşup nasıl fayda sağlayabilir? Yani bu e-dönüşümde, e-ticarette e, ve yani dijital dünyada nasıl varlık gösterebilir? Bize biraz bunları anlatabilir misiniz?
Elbette, e, aslında dijital pazarlama tabii ilk böyle dijitalin, web'in hayatımıza girdiğimizde, yani web bir sıfır dönemiyle şu an web üç dediğimiz dönemin içerisinde işte metaverse kavramlarını, N F T kavramlarını konuştuğumuz dünyada artık en önemli şey ajans olarak da bizim, benim de, e, ajansın başındaki kişi olarak olaya ana bakışım data. Yani datayı doğru anlamlandırmak ve do-, doğru yorumlamak. E, tabii hedef kitle, e, konusu orada oldukça önemli. Yani e-ticaret sitelerinin, e, ve bu alanda doğru kitleyle buluşmak isteyen markaların, e, doğru hedef kitleye ulaşması lazım. Bu klişe bir söz olsa da aslında arka tarafta işin matematiğinde o datayı doğru işlemek ve doğru anlamlandırmak gerekiyor. Bunun sebebi de hem Google'ın, Google'ın reklam mecrası olan Google Ads, Meta tarafı, TikTok tarafı, e, programatik reklam teknolojileri hepsi de artık makine öğrenmesi dediğimiz yapay zeka, e, gelişmesiyle artık tamamen sistemi ilerletiyor ve biz, e, sektöre ilk girdiğimizde her şey manuel ilerliyordu. Yani s-, e, standart bilgileri manuel elle güncellerdik. Şimdi smart bidding teknolojileri var. Yani aslında şunu anlatıyorum. Kullanıcılar evet hedef kitle önemli ama bir taraftan da doğru datayla beslersek, yani örneğin sepete ekleyen kullanıcılar ve bun-, bunlara benzeyen kullanıcıları çıkaracağım.
E, ve bunlarla ilgili hedef kitle kırılımları yapabileceğim, birden fazla A B testine, e, anlam verip anlamlandıracağım bir süreç aslında, yani üç yüz altmış derece bir süreçten bahsediyoruz. Dolayısıyla bunu doğru kurguladığınızda, bu datayı doğru okuduğunuzda, doğru ölçümlediğinizde, e, haliyle aslında performansın da dijital reklamlara yatırdığınız bir liralık, e, bütçenin size çok daha fazlasının geri dönüş olarak geldiğini, e, görmeye baş-, başlıyorsunuz. Tabii işin gizlilik boyutu var. Şimdi çerezsiz bir dünya geliyor dijital, e, geleceği tarafında da, e, orada da buna hazırlıklı olmak var. Çünkü çok dinamik bir alan dijital. E, bir gün geç kaldığınız zaman, e, haberlere ve güncel kalmadığınız zaman, e, bir anda başarısız bir ajans veya başarısız bir kişi olabiliyorsunuz. O yüzden, e, bütün, e, o metrikleri doğru anlamak ve dinamik, e, değişen koşullara, e, anlamak ve bunu, e, buna göre aksiyonunuzu almak, e, sizi aslında daha diri tutuyor ve, e, daha başarılı hale getiriyor. Dolayısıyla e-ticaret sitelerinin reklam tarafında, e, gideceği çok yol var. E, çok fazla mecra var ve doğru bir hedef kitle, doğru bir stratejiyle, e, burada başarıya ulaşacaklarını düşünüyorum. E, şöyle bir cümleyle bu soruyu da tamamlayayım. In-house olarak, yani ajans değil de ekip içerisinde bunu çözmek isteyenler için de biz dijital pazarlama okulu olarak eğitim tarafında, e, doğrudan ekip kuruyoruz. Ekibi, e, sıfırdan, yani S E O'yu nasıl yapmalı, e-mail marketingi nasıl yapmalı, e, işte Google reklamları nasıl yönetmeli, Meta'yı nasıl yönetmeli diye A'dan Z'ye bir eğitim vererek, sonrasında danışmanlıkla besleyerek, o ekiplere günlük tasklarını açarak, onları takip ederek, e, bu süreci yönetmeye çalışıyoruz. E, işin eğitim tarafı da, e, bir tamamlayıcı hale gelmiş oluyor diye özetleyebilirim.
Harika vallahi, güzel bir özet oldu bu arada. Hani neredeyse eğitimin büyük bir kısmını almış olduk. Ee, Oniki etkinliğindeyiz. Ee, Oniki etkinliğine de daha önce katıldığınızı biraz önce söylemiştiniz bize. Ee, Oniki etkinliğini de bir değerlendirebilirseniz çok seviniriz.
Tabii ki aslında ilk kurulduğu günden bu yana Ziya Bey'in de, e, bu süreçteki emeklerine şahidim. E, özellikle ilk etkinlikler, sonraki devamında gelen etkinliklerin birçoğuna katılmaya çalışıyorum. Bugün de birkaç farklı etkinlik için Antalya'dayım. E, onlardan bir tanesi de Oniki idi. Ona da uğramış oldum ve ziyaret etmiş oldum. E, çevremizi, eşimizi, dostumuzu gördük. Şöyle, bu, bu sistem çok iyi çünkü, e, aslında birçok klasik etkinlikten ayrıştırıyor, e, buradaki etkinlik birçok etkinlikten o anlamda ayrılıyor. Çünkü işte doğru kişilerle sizi meç etme vaadi, e, veriyor sistem. E, sizin alanınız neyse, hizmet veya ürün, e, karşı tarafta sizinle alakalı kişileri yapay zekayı destekleyerek, e, sizi o anlamda eşleştiriyor. Bunu birçok ortamda, birçok, e, belki reklam vererek bile yapamayacağınız bir sonucu burada, e, çözmüş oluyorsunuz. E, çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ekosisteme zaten katkıları verilerle de ortada. E, o yüzden emekleri için herkese teşekkür ediyoruz bu etkinlikteki diye özetleyebilirim.
Çok sağ olun. Ee, röportajımıza katıldığınız için de tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim ağırladığınız için. Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere.